Hepinize selam arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ecrin. Bu benim ilk videom. Bugün sizlerle beraber burada gördüğünüz minik organizatörü düzenleyeceğim. Burada değişik kalemlerim var. Bundan sonra bir organizatörümü daha düzenleyeceğim. Hadi geçelim. İlk başta şu iki gözüne Sharpie'lerimi koyacağım. Koyuyorum o zaman. Böyle buraya sığdığı kadar Sharpie'lerimi koyacağım. Sığmayacak gibime geliyor. O yüzden yan gözü de Sharpie'leri kullanacağım. Sığmadı. Sharpie'lerim bitti bu şekilde. Şu anda göze Stabilo Swing kullarımı koyacağım. Bu arada çok fazla Stabilo Swing Cool'um yok. Stabilo Boss'ların normal serisinden de Stabilo'nun pastellerinden bu yeşili eksik ve neon renklerden de turuncusu falan eksik. Bu yana da küçük kalemlerimi koyacağım. Şu şekilde görüyorsunuz. Bunlar bizim BFF kalemlerimiz ilkokul arkadaşımla. Böyle bunları miniklerini buraya diziyorum. Şunu düzelteyim, çok sinir oluyorum düzenli olmadığı sürece. Önüne de şu minik altılı dondurma setini koyacağım. Uçları bu şekilde, bunlar hala var. Evet, koyuyorum. Ya da bu pembeyi buraya koyayım. Renklerine göre yapacağım. Hepsi pastel, sadece sarısı neon. Yani sarısı da pastel olsaymış ne olurmuş bilmiyorum. Bu organizatörüm böyleydi. Şimdi bu organizatöre gelmiş olursak buna geçeceğim. Bu boya kalemlerimi boşaltmadım. Boşaltınca toplayamıyorum. Çünkü benim boya kalemlerim Color Peps. Görüyorsunuz. Şu göze Stabilo Swimming Cool'larımı falan koymayı planlıyorum. Pardon, Stabilo Swimming Cool demişim. Stabilo Point 88'lerimi koyacağım. Oy, koyamadım. Bunları koydum. Yanına başka şu BİM'den aldığım Studi markalı iki taraflı çok güzel kalemler var. Bunu koyuyorum. Bu şekilde. Onlar da olmadı. Bu şekilde mavi yazan iki tane su bazlı kalemlerimi koyacağım.
Bunları da buraya koydum. Ve Pensa'nın piyasada bulabileceğiniz en ucuz ve en güzel kalemlerini koyuyorum. Ben şu kahverengiyle moru çok kullanıyorum. Çok güzel kalemler. Uçları bu şekilde arkaya geçilmiyor. Bunları da buraya yerleştirdim. Burada kalitesiz olan, yani Globox'un falan kullanmadığım kalemler var ama bu kaliteli, bunu ayırıyorum. Böyle bunları da şu köşeye falan koyacağım. Böyle koyuyorum. Daha buraya gelecek bir sürü kalem var. Böyle şöyle ucuz kalemler var. Pek kullanmadıklarımı buraya koydum. Sonra Mikro'nun böyle dörtlü kalemleri var. Bunları da dediğim gibi buraya fırlıyor ya. Buraya koydum. Sonra yine buraya dönüyoruz. Burayı biraz daha doldurdum. Burada böyle değişik yine ucuz kalemlerim var. Onlar da buraya gidiyor. Niye böyle ayırıyorum bilmiyorum ama... Ay, bir dakika. Elimde yine Pensa'nın bir kalemi varmış. Bunu da koyacağım ama sığmıyor. O yüzden buraya koyuyorum. İşte yine Şok'tan aldığım kalemler falan. Daha bir sürü kalemim var. Ama en çok kullandıklarımı koydum. Bunun bir arka gözüne brush markerlarımı koyacağım. Trendyol'dan 20 liraya aldım ve kazık getiriyor. Ben bunu sarısı için almıştım. Sarısı yazmıyor gerçekten. Siyah da yazmıyor. Kazık yani. Güvenmeyin Trendyol'a. Çok kötü. Şöyle bunları buraya falan koydum, görüyorsunuz. Burada bunlar ve bunlar var. Şimdi şu an göze stabilolarımı koyacağım. Böyle stabilolarımı buraya koyuyorum. Bunları ikili yerleştireceğim. İkili sığıyor. Ben mavinin pasteli falan. Evet arkadaşlar, bu kadardı benim videom. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Tabii bunlar bu kadar boş kalmayacak. Kanalıma abone olmayı, açıklamalarda TikTok ve Instagram hesabıma da abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.